أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Bu Ramazan eşittir paylaşmaktır. Ramazan eşittir aynı sofra etrafında toparlanabilmek, lokmanı, lokmayı paylaşabilmektir. Bu şiarla bu Ramazan'ı geçirebilmenin gayreti içerisindeyiz. Özellikle Kızıltepe Belediyesi, Kızıltepe Kaymakamlığı ve diğer kurumlarımızla ve hayırsever vatandaşlarımızın destekleriyle birlikte bu sene inşallah on sekiz tane merkez mahallemizde her gün bir mahallemizde iftar programlarımızı icra edeceğiz. Vatandaşımızla, mahallemizle beraber olacağız, cem etmiş olacağız. Bu anlamda da sizleri o sokak iftarlarına, mahalle iftarlarına da özellikle davet ediyorum.
Can mülkünde ruhun sultanı.